Merhaba sevgili tarot severler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Boğa, Başak ve Oğlak burçları için bekar olan, yeni ayrılan veya platonik olan ve yeni bir adım atmayı düşünen kişiler adına tarot açılımları gerçekleştireceğiz. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Yapacağımız açılımlar deste seçmeli ve zamansız olacaktır. Bu videoyu ne zaman izlerseniz izleyin, seçtiğiniz deste o anki durumunuza cevap verecektir. Açılımlarımıza başlıyoruz. İlk olarak Boğa burcu için açılımımızı yapıyoruz. Birinci, ikinci ve üçüncü destelerden birini kendi desteniz olması adına seçiniz. Evet, birinci desteği seçenler için yorumluyoruz. Artık aşk konusunda karar verme zamanınız geldi. Karar verip yepyeni bir maceraya çıkıyorsunuz. Her ne kadar riskli görünse de bunu göze alacaksınız. Çünkü muhteşem bir aşk sizi bekliyor. Altılı bir vakit içerisinde gelişmeler başlayacak. Kendinizi hazırlayın deriz. İkinci desteği seçenler için yorumluyoruz. Geçmişte yaşadığınız bir takım yıkım yaşatan olayları artık geride bırakıyorsunuz ve bir dönüşüm yaşayacaksınız. Toparlanma zamanınız gelmiş. Artık yeni ilişkiler için harekete geçebileceksiniz. Hiç merak etmeyin. Üçüncü desteği seçenler için yorumluyoruz. Şu anda gündeminiz var olmaya ve kendinizi ispatlamaya odaklı. Duygusal konularda tam olarak hazır ve bütünlük hissedemiyorsunuz. Fakat artık sizi ekonomik kaygı durumlarınızdan çıkartacak yepyeni bir ilişki gelecek. Biraz siz de kendinizi ehlileştirerek yeni, yeni bir aşka açmalısınız kendinizi diyor kartlar. Evet, ikinci sırada Başak Burcu için açılımımızı yapıyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü destelerden birini kendi desteniz olması için seçiniz. Evet, birinci desteği seçenler için yorumluyoruz. Eğlenmeye gittiğiniz bir ortamda sosyal çevrenizden birisinin sizi tanıştıracağı bir kişiye aşık olabilirsiniz. Hatta o kişi size ilk olarak aşık olacak ve kontrol genel olarak bu ilişkide hep sizde olacak. Çok güzel çıktı kartlarınız. Evet, ikinci desteği seçenler için yorumluyoruz. Fazla sorumluluk aldığınız konuları artık bırakmaya karar vereceksiniz ve hayatın eğlenceli yanlarını görmeye başlayacaksınız. Yaşayacağınız bu rahatlık size bir teklifle bir ilişki sunacak ve bunu değerlendirmek isteyeceksiniz. Üçüncü desteği seçenler için yorumluyoruz. Daha önce eğer bir ihanet yaşadıysanız, bu ihaneti yaşadıktan sonra kendinizi siz işinize odaklamışsınız. Konfor alanınızı genişletmeye çalışacaksınız ve iş konusunda çok takdir edileceksiniz. Fakat maalesef bir süre daha aşka kapalı gözüküyorsunuz bu kartlarda.
Son olarak Oğlak Burcu için açılımımızı yapıyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü desteden birini kendi desteniz olması için seçiniz. Birinci desteği seçenler için yorumluyoruz. Bazı fırsatlar kaçırdığınızı düşünüyor olabilirsiniz ilişkilerle ilgili ve motivasyon kaybı yaşayarak kendinizi kendi içinize doğru kapatmışsınız, içinize dönmüşsünüz. Biraz daha inzivada kalacağınız gözüküyor burada ama çok yakında size aşkla ilgili bir ilham gelecek ve içiniz kıpırdamaya başlayacak. Dilekleriniz bu ilhamla gerçekleşecek. İkinci desteği seçenler için yorumluyoruz. Gündeminizde uzun süredir para kazanmak durumu olmuş. Daha şeffaf olmaya karar vereceksiniz ve şansın sizden yana olmasıyla beraber yepyeni bir ilişki bekliyor sizi. Ama siz kendiniz ilişkiyi bulmayacaksınız. Siz kendinizi değiştirince hayalinizdeki ilişki sizi bulacak. Hiç merak etmeyin, çok güzel. Desteği seçenler için yorumluyoruz. Hayatınıza çok emek harcıyorsunuz. Çok güzel. Kendinize çok konsantre olmuşsunuz ve doğru kişi için de çok sabretmişsiniz. Yeni bir doğuş yaşama zamanınız gelmiş artık ve kaderinizdeki doğru kişiyi bulacaksınız. Hayat kuracağınız partneriniz size doğru geliyor çıktı burada kartlarda. Harika. Evet sevgili Boğa, Başak ve Oğlak burçları, sizlere özel açılımımızı tamamladık. En kısa zamanda hayalinizdeki aşkı bulmanızı diliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.